Selamlar. Bugün de hayır dolu, mükemmel, harika bir gün. Elimizden geldiğince hayırda, takvada yarışmaya çalıştığımız bir gün. Her anımızın değerini bildiğimiz, Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı sürdüğümüz, sevdiklerimize hayırla yaklaştığımız, insanlara örnek olduğumuz bir hayat. Allah'ın izniyle bizim için bir mükafat vesilesidir. Yüce Allah'ın takdiridir. Yüce Allah her anımızı görüyor, her anımızdan haberdar. İnsanlar şu hayatın kıymetini o kadar bilmeli ki, yaşadığı şu ömrün her anını dosdoğru geçirmelidir. Şu hayatta herkesin bir sürü sınavı var. Bizlerin de var. Her zaman söylüyoruz. İnsanların ekonomik açıdan veya ailesiyle veya çocuğuyla birçok konuda sınavı olabilir hayatta. Ve dünyanın gerçekleri var. Biz bu realiteyi görmemiz gerekir. Bu dünyada Yüce Allah'ın kaderinin izinde yaşamalıyız. Kadere, kazaya inanmalıyız. İmanın şartlarından birisidir. İnsanlar kaderini yaşar. Ecel vakti geldiğinde de o mükemmel hesap için Yüce Allah'ın huzuruna gidecektir. Bu nedenle insanlar hayatı iyi anlamalıdır. Bakın, mutluluğunuz kadar üzüntünüzü, üzüntünüz kadar hayırda yarışmanızı da düşünün. Hayatı her şeyle kabul edin, her şeyle dosdoğru yaşamaya çalışın. Bu sizin menfaatiniz olacaktır. Şundan dolayı söylüyorum bunu. Şu hayatta birçok sınavımız var. Bakın, her gün farklı olaylar yaşanıyor. Farklı şeyler oluyor dünyada. Geçmişten günümüze de bir sürü olay oldu. Ve Yüce Allah'ın şu mükemmel kainatın dengesini mükemmel yarattığını, bizlere şu mükemmel beden nimetini verdiğini de unutmayalım. Ve şunları da düşünelim. Şunları da düşünelim. Bu dünyada Yüce Allah'ın bizlere birçok sınavı vardır. Bunları biz tevazuyla, takvayla aşabiliriz. Allah'ın izniyle dosdoğru bir hayatı yaşayarak aşabiliriz. İnsanlar şu akıl irade nimetini iyi kullanmalıdır. Bunları kullanmadığı zaman bu dünyanın geçici menfaatlerine, kul hakkına, hırsızlığa, iftiraya, içkiye, kumara, zinaya girdiği zaman batıla, harama sapar. Ne yazık ki Kafirlerin sürdüğü hayatı süreriz. Bu şekilde olmayın. Bu dünyada Yüce Allah'ın bir sürü bizlere verdiği sınav var. Deprem oluyor, sel oluyor, tsunami oluyor, bir sürü şey oluyor bu hayatta. İnsanlar zora geldiği zaman bazı şeyleri hatırlamasınlar. Bu nedenle her gün söylüyoruz. Biz mükemmel olduğumuz için değil, Allah'ın izniyle her anımızı dosdoğru yaşamaya çalıştığımız için söylüyoruz. İnsanların menfaatine, yararına, huzuruna, felahına, onların dosdoğru bir hayatı sürmeleri için bunları söylüyoruz. Hiçbir menfaatimiz, çıkarımız yok. Allah'ın izniyle mütevazi bir hayatı her zaman yaşamaya çalışıyoruz. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden bir hayatı yaşamak. Ve şurası da bir gerçek. Gerçekten Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşarsanız, Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden bir hayatı sürerseniz Yüce Allah'ın koruması sizinledir. Her türlü bela, musibet nereden gelirse gelsin önemli değil. Siz onlardan muhafaza olursunuz. Şunu da iyi bilin. Şu dünyadaki her iyilik, her kötülük Yüce Allah'ın izniyle oluyor. Bu dünya belli bir hesaba ertelenmiştir. Bu nedenle bu dünyada iyilikler, kötülükler var. Haşa Yüce Allah azamet sahibidir. İstese her şeyi çok güzel iyilik sebebi yapardı. Ama bize sınav olsun diye ve bize de mükemmel irade nimetini vererek bunları önümüze sundu. Bunları iyi düşünmeliyiz. Allah'a şükür gittiğim her yerde, attığım her adımda, her kelamımda kendimden o kadar eminim ki Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşamaya çalıştığım için eminim. Yüce Allah'ın verdiği hidayet sebebiyle eminim. Bu nedenle insanlar bunları iyi düşünmelidir. Her an koruma altında olmak istiyorsanız bu şekilde dosdoğru bir hayatı sürün. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden, Yüce Allah'ın rızasından ayrılmayın. Farzları yapın. Bunlar çok önemli. Hala bunları düşünmeyip de bir sürü masala, hikayeye takılanlar var. Bakın ne güzel kar yağıyor. Bunların hepsinin rahmeti. Şu rüzgarın, şu karın, yağmurun, suyun, ekmeğin, aşın hepsinin yaratıcısı Yüce Allah. Bizlere bu nimetleri verdi. Bizleri bu dünyaya gönderdi. Şu mükemmel beden nimetini bizlere verdi. Sağlığınızı kaybettiğinizde ne kadar düşünüyorsunuz? Ben ne yapacağım diye şaşırıyorsunuz. İşte bunun sahibi Yüce Allah ve biz bu bedeni dosdoğru bir şekilde sahip çıkmak durumundayız. Yüce Allah'ın rızası yönünde bu bedenimiz yorulmalıdır. Başka sebepler için değil. İnşallah bu şekilde yaşarız.
Bazıları işte bir masallar anlatıyor. Depremin saatini verenler var. Şurada şu deprem olacak, yok şu saatte olacak. Ya her an Yüce Allah görüyor sizleri. Siz her an dosdoğru yaşayın, önleminizi alın, dosdoğru bir hayatı sürün. Sizin hiçbir şeyden korkunuz olmaz. Kendinizden emin olursunuz. Yüce Allah'ın koruması altında olursunuz. Ama insanlar bunları bir kenara atmış. Masal üstüne masal. Şu şu saat dedi, bu bu saat dedi. Bir sürü masalın üstünden gidiyorlar. Bu şekilde yaşamayın. İnsanların cahilliği o kadar ortada ki üzülüyorum hallerine. Elimizden geldiğince uyarıyoruz ama insanlar anlamıyor bazı şeyleri. Bakın şu an dışarıda yatan o küçük çocuk. İmkanı olmayan dışarıda yatan insanlar. Bir sürü afete maruz kalmış insanlar. Onların da bir sınavıdır ama iyi düşünmeliler. Hayatı iyi anlamalılar. Allah'ın izniyle sınavları da dosdoğru bir şekilde atlatacağız. Yeter ki biz kendimizi bilelim. Her an gören Yüce Allah'ın olduğunu bilelim ve o şekilde yaşayalım. İnşallah insanlar bunları düşünür. Her şey Yüce Allah'ın izniyle oluyor. Bunu kimse unutmasın. O dilemedikçe hiçbir şey olmaz. O bir şey ol dedi mi oluverir. Ve Yüce Allah'ın hakkı, hak kelamı dünyaya örnektir, rehberdir. Hak geldi, batıl zail oldu. Şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur. Ve insanlar ölümlüdür. Estağfirullah, küllü nefsin zayikatul mevt sümme ileyna turcaun. Sadakallahu lazim. Şüphesiz her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Ölümlüyüz. İnsanların belli bir ömrü vardır ve kader günü geldiğinde gider. Kimse bunun önüne geçemez. Yüce Allah'ın dilemesiyle olur hepsi. İnsanlar bunları da iyi düşünmeli, iyi anlamalı. Devamlı isyan edip haram bir hayat yaşayacağına Allah'ın izniyle dosdoğru yaşa. Şu sınavları da dosdoğru ve en kolay şekilde atlatmak istiyorsan Hak kelam Kur'an-ı Kerim'e, Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı sür. Bunun formülü çok basit. Yeter ki sen düşün, yeter ki anla. Seni her an gören şah damarından yakın Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşa. Sana mutluluğu, sana huzuru, sana felahı, ebedi alemin mükafatını bu getirir. İnşallah bu şekilde yaşarsınız. Bu şekilde dosdoğru bir hayatı sürersiniz diyorum. Hoşçakalın.